Kanalımıza hoş geldiniz. Galatasaray'dan son dakika transfer haberlerini almak ve son gelişmeleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Bir transfer gelişmesi var. Yeniden Cherki denilmiş. Sarı Kırmızılar ara transfer döneminde nabız yokladığı Rayan Cherki için yeniden harekete geçti. Fransız yıldız sezon sonunda kulübünden ayrılacağını açıkladı denilmiş. Tabii otuz iki gollük katkıdan bahsedilmiş. Galatasaray'ın genç oyuncularıyla ilgili de Barış Alper ve Yunus Akgün'e gelen teklifler nedeniyle bu isimler olası ayrılığını da göz önünde alan yönetim Lyon'la temasa geçecek demiş. Az önce bahsetmiş olduğumuz Fransız yıldız Cherki ile ilgili. Sevgili izleyenler, son olarak bir gelişmeyi daha aktarmak istiyorum. Mauro Icardi biliyorsunuz sezon başında bir sakatlık yaşamıştı ve Icardi hız kesmedi başlığıyla duyurulan bir gelişme var. Sakatlığı nedeniyle sezonu kapatan ve ağır bir operasyonun ardından iyileşen Mauro Icardi çalışmalarını sürdürüyor. Kemerburgaz tesislerinde takımdan ayrı bir şekilde çalışmalarını sürdüren Arjantinli yıldız tesislere de neşe getirdi denilmiş. Muslera'yla da sık sık şakalaşan Icardi yeni sezon öncesinde tamamen hazır hale gelecek denilmiş.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun otuz altıncı haftasında şampiyonluğunu ilan eden Galatasaray'da bu başarının ardından transfer ve kadro planlaması çalışmaları hız kazandı. Teknik ekip ve yönetim yeni sezon öncesi hem takviyeleri hem de mevcut kadroda kalmasını istedikleri oyuncularla ilgili adımlar atmaya başladı. Bu doğrultuda ilk somut gelişme genç yıldız Yunus Akgün cephesinde yaşandı. Sarı kırmızılı formayla başarılı bir sezon geçiren ve sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalan Yunus Akgün ile yapılan görüşmeler olumlu sonuçlandı. Kulüp yirmi dört yaşındaki oyuncu ile dört yıllık yeni bir sözleşme için anlaşma sağladı. Anlaşmaya göre Yunus'un yıllık iki virgül üç milyon euro kazanması bekleniyor. Sözleşmenin birkaç gün içinde resmi olarak imzalanması planlanıyor. Galatasaray altyapısından yetişen ve özellikle son iki sezonda sergilediği performansla büyük beğeni toplayan Yunus bu sezonda takımın şampiyonluk yolculuğunda önemli bir rol oynadı. Tüm kulvarlarda kırk dört maça çıkan yetenekli oyuncu on iki gol ve on dört asistlik istatistiğiyle ofansif anlamda ciddi katkı sağladı. Hem kanatlarda hem de zaman zaman merkezde görev alabilen Yunus, Galatasaray'ın hücumdaki en üretken isimlerinden biri haline geldi. Teknik direktör Okan Buruk'un da performansından oldukça memnun olduğu genç oyuncunun takımda tutulması, yeni sezon öncesi hem istikrarın korunması hem de takım kimyasının bozulmaması adına büyük önem taşıyor.
Avrupa'dan bazı kulüplerin de radarında olan Yunus Akgün'ün sözleşmesinin uzatılması olası transfer teklifleri karşısında Galatasaray'a da avantaj sağlayacak. Yunus'un takımla uzun vadeli bir geleceğe evet demesi, kulübün genç ve potansiyelli oyunculara verdiği değeri de bir kez daha ortaya koydu. Galatasaray bu imza ile hem kadro derinliğini korumuş hem de Türk oyuncu havuzundaki en değerli isimlerden birini bünyesinde tutmuş oldu. Yönetim bu gelişmenin ardından iç transferde başka oyuncularla da benzer görüşmeler gerçekleştirmeye devam edecek. Diğer yandan Galatasaray'da transfer çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Yeni sezonda UEFA Şampiyonlar Ligi'nde başarı hedefleyen teknik direktör Okan Buruk, bu doğrultuda daha derin ve kaliteli bir kadro oluşturmak istiyor. Sarı Kırmızılı ekipte özellikle orta sahada yaratıcı gücü üst seviyeye taşıyacak bir on numara transferi gündemin en sıcak maddelerinden biri haline gelmiş durumda. Takımın deneyimli yıldızı Dries Mertens'in sezon sonunda futbolu bırakma ihtimaliyle birlikte bu bölge için arayışlara başlayan Galatasaray, gözünü İngiltere Premier Lig devi Manchester City'nin yıldız oyuncusu Bernardo Silva'ya çevirdi. otuz yaşındaki Portekizli futbolcunun Manchester City ile bir yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen sezon sonunda takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. City'nin bu sezon hem Premier Lig'de hem de F A Cup'ta beklenen performansın uzağında kalması ve son olarak Crystal Palace'a finalde kaybederek kupasız bir sezon geçirme ihtimali kulüpte köklü bir değişimi kaçınılmaz hale getirmiş durumda. Bu değişim sürecinde ayrılması muhtemel oyuncular arasında yer alan Bernardo Silva kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor. Galatasaray yönetimi bu fırsatı değerlendirmek adına deneyimli oyuncuya üç artı bir yıllık bir sözleşme teklifi sundu. Bu teklifin finansal detayları açıklanmasa da Bernardo'nun Galatasaray projesine sıcak baktığı ve Türkiye'de lider bir rol üstlenmeye istekli olduğu ifade ediliyor. Sarı Kırmızılılar hem Şampiyonlar Ligi hedefi hem de Galatasaray'ın İstanbul'daki yaşam koşulları ve kulüp kültürü gibi etkenleri koz olarak kullanıyor. Bu sezon Manchester City formasıyla kırk yedi resmi maçta görev alan Bernardo Silva beş gol ve dört asistlik katkı sundu. Genel kariyerine bakıldığında ise City ile çıktığı dört yüz üç karşılaşmada yetmiş bir gol atıp yetmiş iki de asist yaparak büyük bir istikrar ve kalite ortaya koydu. Hücumdaki çok yönlülüğü, oyun zekası ve liderliğiyle bilinen Silva'nın Galatasaray'ın oyun sistemine büyük katkı sağlaması bekleniyor. Transfermarkt verilerine göre kırk beş milyon euro piyasa değerine sahip olan Portekizli oyuncunun Galatasaray'a transferi gerçekleşmesi halinde hem kulüp tarihinin en flash transferlerinden biri olacak hem de Avrupa'daki yankısı büyük olacak bir hamle niteliği taşıyacak. Yönetim bu transferde somut adımlar atarken süreci sezon sonunda hızlandırmayı planlıyor. Bernardo Silva'nın City ile sözleşmesini feshetme veya cüzi bir bonservisle ayrılma ihtimali ise Galatasaray'ın elini önemli ölçüde güçlendiriyor. Öte yandan Galatasaray cephesinde sezon başında Fiorentina'ya kiralanan Nicolo Zaniolo hakkında önemli gelişmeler yaşanıyor. İtalyan temsilcisi oyuncunun satın alma opsiyonunu kullanmama kararı aldı.
Bu karar doğrultusunda yirmi beş yaşındaki futbolcu sezon sonunda Galatasaray'a geri dönecek ancak Zaniolo'nun sarı kırmızılı ekipte kalıcı olması beklenmiyor. Galatasaray yönetimi oyuncunun geleceğine dair planını netleştirmiş durumda. Takımda köklü bir yeniden yapılanmaya gitmeye hazırlanan Galatasaray, sözleşmesi sona erecek Muslera ve Dries Mertens ile yeni bir kontrat yapmayı düşünmüyor. Bu bağlamda bütçede oluşacak esneklikle birlikte Zaniolo'nun maaş yükü açısından kulüpte tutulması yerine yeniden kiralanması hedefleniyor. Zaniolo'nun da kariyerine İtalya veya İngiltere gibi üst düzey liglerde devam etmek istediği belirtiliyor. Sarı Kırmızılı kulübe büyük beklentilerle transfer edilen Zaniolo, bugüne kadar Galatasaray formasıyla beklenen katkıyı istikrarlı şekilde verememişti. Fiorentina'da geçirdiği kiralık dönemde de aynı durum sürdü. Serie A temsilcisinde yalnızca on üç maçta forma şansı buldu ve bu karşılaşmalarda ne gol ne de asist katkısı yapabildi. Bu performans Fiorentina'nın satın alma opsiyonunu kullanmama kararını pekiştirdi. Zaniolo, Galatasaray'a imza attığı günden bu yana istikrarsız bir kariyer grafiği çizdi ve olası bir yeniden kiralama durumunda bu, onun sarı kırmızılı kulübe bağlı olduğu süre içinde dördüncü kez başka bir takımın formasını giymesi anlamına gelecek. Galatasaray yönetimi oyuncunun bonservisini elinde bulundurmayı sürdürecek ancak sportif planlamada yer almadığı için onu en uygun teklifle kiralık olarak göndermeyi planlıyor. Yeni sezon öncesi Zaniolo için İtalya'dan bazı kulüplerin yeniden devreye girebileceği ve Premier Lig ekiplerinin de oyuncuyu takip ettiği ifade ediliyor.